Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kısa kısa cevaplarla moleküler biyoloji ve genetik serimizin bir başka sorusunda beraberiz. Bugün cevap vermeye çalışacağım soru genel olarak moleküler biyoloji ve genetik okurken İngilizcenin neden önemli olduğu. Aslında sadece yurt dışı imkanları açısından değil, Türkiye'de kaldığımız zaman da İngilizcenin hem kariyerimize hem çalışmalarımıza nasıl faydalı olabileceğini düşündüğümden bahsedeceğim. Umarım hep sizin için de faydalı ve keyifli bir video olur. Hazırsanız hızlıca başlayalım. Şimdi hepimizin 21. yüzyılda özellikle kabul edeceği bir gerçek şu ki İngilizce artık hayatımızın her alanında. Sosyal medyada, işte YouTube üzerinden izlediğimiz bir videoda ya da herhangi bir platformdan izlediğimiz yabancı dizilerin dilleri, işte dinlediğimiz müzikler ve benzeri her şey artık hani İngilizceye bir miktar bağlı. Yani İngilizce dünya üzerinde en çok kullanılan, insanları birbirine bağlayan dil olma yolunda, hatta olmuş durumda diyebilirim uzun bir süredir. Dolayısıyla bunun artık işimize de, yaptığımız iş ne olursa olsun işimize de entegre olması çok kaçınılmaz, çok beklendik bir durum. Özellikle bir bilim dalı okuyorsanız eğer, bu sadece moleküler biyoloji ve genetik ya da biyoloji ya da benzeri bir şey olmak zorunda değil. Yani isterseniz sosyal bilim, isterseniz sağlık bilimleri, isterseniz çevre bilimleri ve benzeri ne olursa fark etmeksizin bilimin dili de artık İngilizce aslında. Yani bilim yapılırken dahi en çok makale İngilizceden çıkıyor. Hatta yani bu inanılmaz bir oranla İngilizceden çıkıyor. İşte Almanya'da bir çalışma yapıyorsanız ya da Fransa'da ya da İtalya'da ya da başka bir yerde kendi dillerinde değil, bu insanlar da artık herkese ulaşabilmek ve genel olarak herkes tarafından okunabilmek adına hep İngilizce yazılıyor. Çünkü herkesin her dili bilme şansı yok artık ama İngilizceyi artık bir sürü insan biliyor. Dolayısıyla eğer siz bir bilim dalı okuyorsanız İngilizceye hakim olmak size çok farklı farklı kapılar açıyor aslında. Yani bu birincisi, evet, güncel kalabiliyorsunuz. Dünya üzerinde internete yüklenen bütün bilgilere, bütün makalelere, bütün yayınlara, bütün dergilere, her şeye ulaşma fırsatınız var. Yine aynı şekilde ders videolarına, kendinizi geliştirebileceğiniz kurslara, yani buna eğer İngilizce ararsanız milyonlarca kaynak bulabiliyorsunuz artık. Gerek sosyal medyada, gerek farklı farklı bloglarda, farklı farklı internet sitelerinde, işte sadece bu kurslara baz olarak açılmış web sitesi platformlarında hepsinde İngilizce kullandığınız takdirde bir takım kaynaklara ulaşma fırsatınız inanılmaz artıyor. Ve eğer bu dili aktif bir şekilde kullanabiliyorsanız kendinizi geliştirebilecek milyonlarca şey bulmanız söz konusu ve güncel kalmanız da söz konusu.
Bununla beraber ilk başta söylediğim gibi hani yurt dışında bir çalışma düşünüyorsanız şayet gittiğiniz yerin dili başka olsa dahi İngilizce biliyorsanız bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Hep bu örneği veriyorum ben. Bizim şu an içinde bulunduğumuz, Almanya'da bulunduğumuz gruptaki 13 kişiyiz biz. 5 kişi aslında hiç Almanca bilmiyor. Evet, içinde Alman insanlar da var hani Almanya'da normalde yaşayan ama 5 kişi hiç Almanca bilmiyor ve sadece İngilizce bilerek normal bir şekilde hayatlarına devam edip çalışabiliyorlar ve bilim yapıyor olacaklar bizimle beraber. Bu önemli bir nokta. Yani eğer bir yurt dışı imkanı düşünüyorsanız, yurt dışında bir eğitim düşünüyorsanız ya da çalışma ortamı düşünüyorsanız İngilizce artık kaçınılmaz zaten ve bir miktarda hani gideceğiniz yer açısından size bir esneklik sağlıyor. Bir başka önemli şey de eğer Türkiye'de kalmak istiyorsanız, yani kendi ülkenizde işinizi yapmak istiyorsanız dahi İngilizce size yurt dışında gidebileceğiniz bir konferans, iletişime geçebileceğiniz bir başka profesör, işte birlikte bir proje yapabileceğiniz başka bir kişi, başka bir enstitü, bütün bunlara ulaşma, onlarla iletişime geçme, bir bilgi paylaşımında bulunma ve interkültürel bir ortam oluşturma şansı sunuyor aslında. Dolayısıyla İngilizceyi aktif kullanabiliyorsanız diğer insanlarla çalışabiliyorsunuz. Diğer insanlarla çalışırsanız her zaman daha çok kaynağınız, her zaman daha çok sizi geliştirecek bir şeyler bulmanız, her zaman bir adım ileriye gidebileceğiniz fırsatları elde etmiş oluyorsunuz. Ve bütün bunların yolunun İngilizceden geçmesinin sebebi artık aslında dediğim gibi bütün iletişim yollarının İngilizce baz alınarak yapılıyor olması. Dolayısıyla bu noktada aslında sadece moleküler biyoloji ve genetik okurken ya da herhangi bir bilim dalı okurken değil, İngilizcenin her alanda aktif olarak kullanılabilmesi birçok avantaj getiriyor dediğim gibi. Yani sokakta gördüğünüz herhangi birinden öğrenebileceğiniz bir şey bile İngilizce olma ihtimali çok daha muhtemel artık. Yani herhangi başka bir ülke içerisinde ya da Türkiye'de yabancı biriyle konuşurken. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız takdirde hani İngilizce bilmeniz aslında sadece iş anlamında bir zorunluluk değil. Size farklı kapılar açabilecek, işte bir de şey diye düşünmek lazım. Aslında bir bilim dalı okurken iş sadece yaptığınız işle, deneylerinizle bitmiyor. Yani bir perspektifiniz oluyor. Siz bir bilim insanı olarak bir perspektife sahip olmaya başlıyorsunuz ve bu perspektifi geliştirmeniz açısından da farklı kültürler görmeniz, farklı deneyimler yaşamanız, farklı kültürlerin sahip olduğu perspektifleri dinlemeniz ve kendinize ait değer yargıları bir iletişim mekanizması oluşturabilmeniz açısından da diğer kültürlerden, ülkelerden insanlarla iletişmeniz çok önemli ve bunu yapabileceğiniz kanal da yine İngilizce. Dolayısıyla hani sadece makale okumak, güncel kalmak, yurt dışında yaşamak, işte hani sadece iş bazında değerlendirmemek lazım aslında. Siz bir bilim insanı olarak kendinizi yetiştiriyorsanız eğer birçok alandan birçok perspektife ihtiyaç duyacaksınız ve bütün bunlara ulaşmanın da en kolay yolu İngilizce. Dolayısıyla bu açıdan bakarsanız İngilizce belki size bir zorunluluk olarak görünmekten çok hani içselleştirebileceğiniz, günlük hayatınızda kullanabileceğiniz ve kullandıkça keyif alabileceğiniz bir şey haline gelebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla sorumuzun cevabı evet, moleküler biyoloji ve genetik okurken İngilizce çok önemli ama her şeyi yaparken artık herhangi bir bölümü okurken, herhangi bir bilim dalını okurken İngilizce size farklı farklı kapılar ve fırsatlar açması açısından oldukça önemli gerçekten. Genel olarak benim bu konuda söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Umarım kısa kısa kalıbına uygun bir şeyler anlatabilmişimdir hızlıca. Umarım keyifli ve hani faydalı bir video olmuştur sizin için de. Eğer beğendiyseniz hemen şuradaki beğen butonuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadıysanız hemen şuradan yukarıdan abone olmayı unutmayın. Eğer farklı bir sorunuz olursa da yorumlarda mutlaka bırakın, cevap vermekten keyif alıyorum. Öpüyorum sizi çok. Kocaman öpücükler. Kendinize çok iyi bakın.